Arkadaşlar merhaba. Kış gecelerinin olmazsa olmazı iğdemizi topluyoruz. Ee, ben bu ağacı yaklaşık on yıl kadar önce dikmiştim. Küçücük elli santim bir fidandı şurada. Şöyle tutar mısın Selma Hanım? Şu kadarcık küçücük bir fidandı. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olurun kanıtı bu. Üzeri yıkılıyor. Eşim ben bunu yanlış budadım diye kızmıştı bana ama demek ki bilmeden doğru budamışım.
Hadi bakalım arkadaşlar. Sizce iğde böyle mi olmalı? Yoksa dalları şu şekilde daha aşağıda mı olmalı?
O zaman e, evimizin önünü kapatıyordu Selma Hanım. Ondan dolayı böyle oldu.
Mikail Beyciğim, <laughs> budamayı bilmiyorum deyip bence tartışmayalım.
Evet, bilmiyorum.
<laughs> Kısa keselim.
<laughs>
<laughs>
Yani e, hayır kapatma, daha konuşacağım, niye kapatıyorsun? <laughs> Şöyle gösterelim. on beş dakikada bu kadar topladım.
Tamam hadi konuşun Mikail Bey.
<laughs> Çene yapmaktan iş yapamadım. Arkadaşlar hayat üç günlük dünya. Çok da böyle kendinizi kasmanıza gerek yok. Benim bir tane Halil ustam vardı. Muhtemelen bu videoyu da o da izleyecek. Takipçimiz bizim. Kaynakçı Halil abim. Bir gün oturuyorduk, eline bir metre aldı, şerit metre. Bak evlat dedi. Hayat dedi ee, yetmiş yıl dedi. Hatta hemen gösteren bir metre alayım arabadan. Evet. Hayat dedi ki yetmiş yıl dedi. Ortalama bir insan ömrü, erkek ya da bayan. Evlat ben dedi elli beş yaşına geldim. Benim bu kadar ömrüm kaldı dedi. on beş santim. Bir de elini şöyle yaptı. Bırakıverdi, tak içine girdi. Yani e, ortalama yetmiş yıl yaşasanız muhtemelen bu videoyu izleyen insanlar da kırk yaş üzeri herhalde bizde. Ya şu kadar. yirmi, altmış yaşındayız. on yıl kalmış ya. Çok da kasmaya gerek yok. Halil Ustam'ın da
Yani bırakın iğdeyi böyle budamak istiyorsa böyle budamak istiyor.
evet.
<laughs> İstedi, bırakın yani.
Yani ağaç kurumaz. Böyle deli gibi yukarı doğru çıkar. Şimdi buna özel bir merdiven yapacağım ben. Ee, ya da böyle bir asansör mü yapayım acaba? Düğmeye bastım da çıkayım. Murat <laughs> anlamıştır.
Tabii şu yamaca özel merdiven yapmak zorunda.
Ee,
O da haklı.
evet.
Yani çok haklı.
Yani daha buralara taş, du-, istinat duvarları gibi saksılar yapacağım böyle e, düşüncelerimiz var ama hepsi olacak zamanla. Yani çok da takmayın. İçinizden nasıl geliyorsa öyle yaşayın arkadaşlar.
Evet.
Biz öyle yapıyoruz. Biraz geç fark ettik ama biz de fark edenler kervanına katıldık ama.
Yeter. Kapatalım.
Hadi bakalım topla. Bir de topla.
Toplayalım mı?
Hadi.
Tamam.
Çenesi kadar da eli işliyor mu bir görsün arkadaşlarımız.
Hadi bakalım. Allah Allah. Biz macir çocuğuyuz. Biz çok çalışkanızdır.
Evet, sadece biz her ağacı yaklaşık bir ay sonra topluyoruz.
Bizim neden?
Yerlere düşüyor. Kurtun kuşun hakkı.
Evet, bilerek yapıyoruz onu.
<laughs>
Yerdeki sürüngenler de yesin diye. Çok açgözlü değiliz.
Evet, gerçekten bilerek yapıyoruz ama bak bunu ciddi ciddi söylüyoruz değil mi Mikail?
Evet. <laughs>
<laughs>
Hadi gel biraz ben çekeyim de sen topla.
Yok, hadi hadi.
<laughs>
Benim boyum senden kısa.
Yeter yeter şey e, uzun video almaz, sığmaz, kapatalım.
Heh. Heh.
Ver.
Tamam, bunu kaç gece yiyeceğiz Mikail Bey?
<laughs> Biraz birazdan.
Kaç uzun kış gecesi?
Sen toplarsın şimdi, sen yörük kızısın. Maşallah subhanallah, çok çalışkın benim hanım. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.